Herkese merhabalar. CGTN Türk özel yayınına hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'de çocuk ve gençlik edebiyatı denince akla gelen ilk isimlerden biri kuşkusuz yazar Gülten Dayıoğlu'dur. Kendisi de bugün bizim yayın konuğumuz. Sayın Dayıoğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de buraya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
<laughs> İyi ki buluştuk.
Evet. Sayın Dayıoğlu, yıllar önce yazdığınız bir kitap, Efsaneler Ülkesi Çin'e Yolculuk yeniden okurlarınızla buluştu.
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda Yapı Kredi yayınlarınca yaklaşık yani yıllar önce yazılmış bir kitap okurlarınızla tekrardan buluştu. Ben de şunu sormak istiyorum sizlere. O dönem bu kitabı yazdığınızda neler hissettiniz? Bu yolculuk nasıl başladı? Bu geziyi bir hikayeye dönüştürme fikri nasıl ortaya çıktı?
Evet. Birincisi, bu kitap yeni çıktı diyemeyeceğim. Yayın evi değiştirdim ben. Yayın evi kendilerine göre dizayn edip pırıl pırıl bir Türkçe ile yeniden bastılar ama bu günümüzde yeniden basılan bir kitap değil. Hep basıla gelen bir kitap. Yani uzun yıllardır ben dünya gezginiyim. 116 ülke gezdim eşimle. Ve okyanus aşırı ülkeler, dağlar aşırı, kaftanın ardına yolculuk. Bunları gezerken 80'li yıllarda bir teyip aldım gittiğimiz yerlerden. Dedim ki o kadar çok görüyorum, coşup taşıyorum ki ben bunları okurlarımla paylaşmalıyım. Bir tek ben coşmuş taşmışım, ne anlamı var? Ve o gün bugün okurlarımla paylaşa paylaşa 11 kitabım oldu. Gezi kitabım oldu yani.
Hı hı.
Çin'de onlardan biridir. Ayrı ayrı yazdım ki öğrenci kesimi, çocuk kesimi kendi harçlığıyla alabilsin diye. Yani bir bütün olarak istemedim.
Hı hı.
Ve okullarda okunmakta halen. Hatta geçen de Hollanda'dan bir yazı geldi bana. Hollanda'da Türkçe öğretilen bir kurs varmış. Orada benim gezi kitaplarımdan öğretiyorlarmış Türkçeyi. Onur duydum tabii. İşte 11 kitap, yani 91'den itibaren süre gelen bir dizi bunlar.
Hı hı.
En son Azerbaycan'a gitmiştik. İran ve Azerbaycan. Ondan sonra eşimi kaybettiğim için artık gidemiyorum gezilere ama 3'te 2'sini gezdik biz dünyanın. Hepsini de yazmadım. Mesela filmlerde filan gidip gezip gördülen şeyleri filan hiç Amerika'sını, Avrupa'sını, Avrupa'yı arabayla gezdik. Oraya da fazla eğilmedim. Hani bilinen şeyler, ben bilinmeyenlerin peşine Antarktika'ya bile gittik. Öyle bir binlerce yıllık geçmişi ucundan kıyısından kavramaya çalıştık. Eşim de aynı benim gibi meraklıydı.
Hı hı. Hı hı.
O nedenle bu kitabın bir öyküsü de var. Söylemem lazım size.
Tabii ki.
Bu kitabın ilk çıkışı 1991. O günden bugüne hala yeni baskılarıyla Türkiye'de okunmakta. İlk çıktığı Doğan Kardeş dergisi vardı Yapı Kredi Yayınları'nda. Orada tefrika edildi. Her gezimi oraya verirdim önce. Sonra kitaplaşırdı. Bu da onlardan biri. Şimdi 11 kitabım da Yapı Kredi'de kitaplaşmış halde duruyor. 11 gezi demeyeceğim. Doğan Kardeş'te çıktığı sırada Çin konsolosluğundan, basın ilişkilerden biri bey aradı beni. Kırık dökük bir Türkçe ile saygıyla selamlıyorum. Onlar da bana çok saygı ve sevgi gösterdiler. Dedi ki, Doğan Kardeş'teki yazınızı, Çin yazınızı izliyoruz buradan, konsolosluktan. Bir tanışıp görüşmek istiyoruz sizinle dediler. Buyur ettik, tanıştık, görüştük. Çok güzel armağanlarla onurlandırdılar beni ve öyle güzel baskılı kitaplar getirdiler. Daha başka armağanlar eksik olmasına bir kucaklık böyle. O da yetmedi. 3 yıl ard arda 1 Ekim Çin Cumhuriyeti'nin, yanılmıyorum değil mi?
Kuruluşu. Hı hı.
Çin Cumhuriyeti'nin kuruluş günü olan bizim Cumhuriyet Bayramı gibi o kuruluş törenlerine davet ettiler.
Hı hı.
Eşimle birlikte gittik. Çok onur duyduk. Şimdi siz beni arayınca birden öyle heyecanlandım ki eski günler geldi.
Hı hı.
Çok memnun oldum.
Bizler de çok memnun olduk.
Gönlüm ne istiyor biliyor musunuz?
Hı hı.
Bu Coşa Taş'a yazdığım kitabın Çin diline çevrilmesini istiyorum. Ben 64 yıllık yazarım. Ve Kitaplarım 12 ayrı dile çevrildi. Yaşım da 90. Bunu, mürüvveti görmek istiyorum ben.
Hı hı.
Siz aramadan önce Çin konsolosluğunu arayayım da dedim. Hem onlara bu yeni kitabı imzalayayım hem de beni niye unuttunuz diye bir sorayım dedim.
Hı hı.
<laughs> Sonra siz aradınız.
<chuckles> Peki Gülten Hanım, şöyle devam edelim. O zamanlarki Çin yolculuğunuzda unutulmaz deneyimler, neler yaşadınız?
Çok, çok.
Bize bir anlatın, eski günleri yad edelim.
Evet.
Nasıl geçti o zamanlar?
Şimdi Çin'de kitapta yazıyor. Sanırım Xi'an'dan,
Hı hı.
şu an hatırlamıyorum, kitapta yazıyor. Xi'an'dan ayrılıyoruz.
Hı hı.
Yani çok ailemizden ayrılır gibi ayrıldık oradan. Biz çok meraklıyız bu arkeolojiye falan eşimle. Aksilikler oldu. Otele getirdiler, bir daha götürdüler filan. Kitapta anlattım.
Hı hı.
Bunu yergiyle anlatmadım. Heyecanla anlattım yaşadıklarımızı.
Çok güzel. Hı hı.
Bir uçağa bindik. Kar ve buz ortalık. Hafif yolu da bir karışıklık olmuş şeyde. İtiş kakış karışıklığı.
Hı hı.
Politik mi değil ben hatırlamıyorum. Çünkü bütün ışıklar kapatılmış. Biz otobüste bekletildik.
Hı hı.
Öyle bir durum varmış. Uçağa bindik. Uçağın kapısı kapanmadı. Görevlilerden kimdi pilot diyemeyeceğim herhalde. Neyse mühendis mi kim varsa eline bu kadar bir tornavida aldı. Geldi, buzları temizledi. Bakar mısınız? Hareket etmek üzereyiz. Temizledi ve şak diye kapıyı kapadı. Bazı evhamlı kişiler Allah bu kapı açılır, bu kapı tutmaz filan diye epey heyecanlandılar. Ama hepimiz cesaretle, yani oyun bozanlık eden olmadı.
Hı hı.
Güvendik yani uçağımıza. Onun dışında kaybolduk. Sonra işte pandaları görmeye gittiğimizde o zaman film konurdu fotoğraf makinesine, biliyorsunuzdur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yoksa doğmadım daha demeyin.
Yok yok. <chuckles> Hı hı.
<laughs> Film konurdu. Film bitmiş. Eşim böyle bir kalabalık ama ana ve baba günü pandaların bulunduğu yer.
Hı hı.
Eşim dedi ki sanıyor İstanbul'da. Gülten bekle burada, şurada bir tütüncü kulübesi var dedi. Ben gideyim, onlar da satılıyor bayilerde.
O denedik artık başka ülkelerde de o tür yerlerde film buluyoruz. Alayım geleyim dedi. Bizim bey gitti gider, elim yüreğimde. Bize otobüse buyurun, tamam bitti dediler. Ama eşim gelmedi diyorum. Ne tarafa bilmiyorum, tütün satan kulübe varmış orada dedim. Herkes seferber oldu sağ olsunlar. Yani hem Çinlisi görevliler hem bizim Türkler. Neyse bulamadı. Onlar bulup getiremedi.
Hı hı.
10 yıl kocamışımdır o korkudan. Bir baktım bizimki sallana sallana geliyor. <laughs> Almış şeyleri, filmleri.
Hı hı.
Neyse. Üzüldü, utandı tabii beklettik ettik diye. Meğer kaybolmuş. Onun için gecikmiş.
Hımm.
Hiç kimse bir şey diyemedi. İnsanız, kayboluruz.
Evet, evet.
Yani o tiyatrolara götürdüler.
Hı hı.
Yani içinde gibisiniz tiyatronun. Yemeğe ya o kadar canlı ve kavrayıcı ki.
Hı hı.
Eski zaman gösterileri onlar.
Peki, Gülten Hanım sizi nasıl bir şehir karşıladı? Yani o zaman, yani şimdi düşünüyoruz, biz hani şimdiye bakıyoruz. Gösterişli, büyük binalar, çok kalabalık bir şehir.
Evet.
Fakat işte o zaman nasıldı?
O zaman bugünün temeli atılıyordu. Ben hayran kaldım. Bizim otelimiz gecekondu bölgesindeydi. Şimdi hatırlayacaktır eğer Çince'ye çevrilirse.
Hı hı.
Muazzam bir otel, uluslararası nitelikte. Etraf gecekondu. Bize tembih ettiler. Akşam çıkmayınız. Çıkacaksanız otelin taşıtıyla çıkın.
Hı hı.
Ondan gidin gelin. Peki dedik. Daha sonra bir yerde gördüm ki yeni bir gökdelen yapılıyor. Ben de çok sorarım. Meraklıyım çocukluğumdan beri. Sordum. Otel yok ortada da çevre düzeni yapılmış, fidanlar dikiliyor.
Hımm.
Bunu örnek olarak yazdım.
Hı hı.
Öyle bir bilinçle gidiyorlardı ki.
Hı hı.
Şimdi şaşırırım gitsem, aha burayı da diyebilsem keşke ama.
<chuckles> Evet, evet.
<coughs> İnsanlar çok ciddi.
Peki,
Yani herkes çok ciddi. Böyle şakalaşan, gülen kimse görmedim. Bir de bizi en çok şoka sokan bisikletliler ordusuydu. Hiç görmedik öyle bir şey.
Hımm.
Gayet ciddi herkes, gayet ciddi. Herkes işinin peşinde her an.
Hı hı. Hı hı.
Bizim zamanımızda fazla doğum yasaktı. Yani bir çocuk istiyorlardı.
Hı hı.
Şimdi nasıl bilmiyorum. Bu ve bunun gibi gittiğimiz her yerde gördüklerimiz bana hep, meraklıyım ya, okuyarak gidiyorum zaten, hazırlanarak gittim.
Evet.
Bana hep eski devirleri yaşattı. Yani eski çağları yaşattı.
Hı hı.
Eserler harika Allah'ım, o pagodalar, saraylar, yasak şehirde.
Hı hı.
Dışarıda o pagodalar dedim ya. Ondan sonra yani film stüdyosu gibiydi, nesi gibi, stüdyo denmez, film platosu gibiydi adeta.
Hı hı. Hı hı.
Bana öyle geldi. Yani inanılmaz bir güzellik. Her dalda, sanatın her dalında gördüğüm, yani ben de vantuz gibi emmeye çalışıyorum her şeyi.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra yani hepsi yemekte başkaları da var tabii, Amerikalılar filan. Şey kullanılıyor, çubuk.
Evet.
Çubuk.
<chuckles>
Eşim hapır hapır yiyor. Ben yiyemiyorum. Bize bir de böyle yer sofrası kurulmuş. Ama böyle oturma yerleri var. Yer sofrası diz çöküp oturmuyoruz bizim Anadolu gibi.
Hı hı.
Bu böyle oturma, hani bir havuz gibi düşünün. Havuzun kenarlarına oturuyoruz, sofra buraya geliyor. Kadının biri herhalde oturacak yer bulamadı, dizimin dibine çökmüş.
Hı hı.
Amerikalı bir hanım. Ya açız hepimiz de kurt gibi. Biz alışkınız memleketten. Mesela gözlemeye, pideye filan sarıp da pilavı da yiyebiliriz biz. Kadın ne yaptı biliyor musunuz yazık? Böyle eliyle girdi pilava.
<chuckles>
Sonuna kadar döküyor <laughs> ağzına, değirmene buğday döker gibi.
Hı hı.
Ondan sonra yani o tiyatroları dönüp dönüp aynı şeyi söylüyorum.
Hı hı.
Bir şey diyeyim mi? Ben orada bir değişim geçirdim açıkçası. İnanın.
Hı hı.
Geçirdim. O kültür kuşatması altında eski zaman kültürü. Niye gittim oralara? Sırf bunun için. O değişimi yaşayabilmek için.
Evet.
Yani Çin hakikaten öyle.
Hı hı.
Her şeyiyle öyle yani.
Hı hı. Gülten Hanım, peki son olarak Efsaneler Ülkesi Çin'e Yolculuk kitabınızı okumak isteyen okurlarınıza vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Çin, dünya tarihine imza atmış çok önemli ülkelerden biridir. Günümüzde de, önce de, sonra da tabii ki bu kadar eser zenginliğiyle hep öyle devam edecektir. Onun için hani derler ya ölmeden önce şuraları görün edin diye.
Hı hı.
Bak benim gözümde Çin o listenin başlarında gelir. Ya o nedenle gittik onca yolu. Kara kışta filan yani hiçbir şeyde yılmadık. Ve ben ne güzel bana ki kitaplarımda, romanlarımda 93 eserim var benim. Bunların nasıl diyeyim? Hadi diyelim %40'ı çocuklara olsun, üstü de yetişkinlere romanlarım var. Gençlere ve yetişkinlere. Romanlarımı yazarken çok faydalandım. O gördüklerimi hep romanlarımda anlattım ben.
Hı hı.
Kurguya koydum romanın planını yaparken.
Hı hı.
O da çok büyük renk verdi.
Evet.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun değerli katkılarınız için.
Rica ederim. Rica ederim kızım.
Güzel anılara gittik geldik. Güzel bir sohbet oldu.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Evet, evet, rica ederim kızım.
Sağ olun. Hı hı. CGTN Türk özel yayınında yazar Gülten Dayıoğlu yayın konuğumuzdu. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalın.
Rica ederim.